Bundan yaklaşık 6-7 ay öncesinde işte May Barajı bir şekilde kurumuş durumdaydı ama yeni yağan yağmur ve kar suları May Barajı'nı ve Konya genelindeki bütün barajları bu aşamada tamamen doldurmuş durumda. Biz anonsu özellikle buradan aldık. Çünkü neden? Neden? Geçen yıl burada herhangi bir sulama faaliyeti yoktu. Geçen yıl sulama faaliyeti yoktu. Fakat ama bu yıl görmüş olduğumuz üzere yağmurlama tesisat boruları şu aşamada da tamamen çekilmiş durumda ki zaten kanaldan sulama yapılıyor. Hatırlayacaksınız, yaklaşık olarak 3 ay içerisinde Devlet Su İşleri 4. Bölge Müdürü Mehmet Ekinci özellikle Apa Barajı ve May Barajı bölgelerinde inceleme yapmış. İnşallah yeni yağan kar ve yağmur suları ile birlikte çiftçilerimize bu yıl gereken suyu vereceğiz demişti. O açıklamasından sonra yaklaşık olarak 3 sefer daha, 3 kez daha kar yağdı ve toplam toprağın doyma hacmi olarak yaklaşık olarak 2 metreyi bulmuştu diyelim. Efendim, Konya'nın Çumra ilçesine bağlı yaklaşık olarak 1957-1960 yılları arasında inşa edilmiş olan bir barajdır. Toprak dolgu tipi yaklaşık olarak 273 bin metrekare olup normalde de diğer akarsu yatağına göre yüksekliği ise yaklaşık olarak 19,10 metre olarak bir şekilde kayıtlara geçmiş diyelim ve Apa Barajı'nda durum bu şekilde ki tekrar ediyoruz. Anonsu özellikle burada aldık. Söylemiş olduğumuz gibi burada geçen yıl su yoktu ama hamdolsun diyelim artık. Özellikle bu yıl Konya'nın Çumra ilçesi May Barajı ve genel anlamda bütün barajlar dolmuş durumda.